Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir kısır yapacağız. İlk olarak 200 mililitre bardak ölçüsüyle 2 su bardağı kısırlık bulgurumuzu derin bir kabımızın içine alıyoruz. Üzerine bir su bardağı yine aynı bardak ölçüsüyle bu defa esmer bulgur üzerine yine ekliyoruz. Suyumuzu üzerine ekliyoruz. Islatacak şekilde olacak. Üzerinden fazla taşırmayacağım. İkinci bardağımı koyuyorum. Suyum kaynar. Evet. 200 mililitre bardak ölçüsüyle 2 su bardağı su ile bulgurlarımı ıslatıyorum. Ağzını streç film ile kapatarak soğuyuncaya kadar dinlendiriyorum. Bir tane domatesimizi ince küpler halinde minik minik doğruyoruz. 8-10 sap yeşil soğanımızı da halkalar halinde dilimliyoruz. İnce ince dilimliyorum. Bir tutam maydanozum var. Yine maydanozumu da ince ince doğruyorum. Bir tutam rokam var. Rokamı da yine ince ince doğruyorum. Roka kısırımıza muhteşem bir koku veriyor. Mutlaka kısırın içine rokayı koymanızı tavsiye ediyorum. Toplamda bir su bardağı olacak kadar mor lahanam var. Mor lahanamı da toplamda bir su bardağı olacak kadar rendeliyorum. 3-4 yaprak kıvırcığım var. Marullarımı da yine ince ince doğruyorum.
Bir tane havuç ve 3 diş sarımsağımı da yine rendeliyorum. Bulgurlarımız çok güzel şişti. Üzerine 1,5 yemek kaşığı domates salçamı ekliyorum. 1 yemek kaşığı da biber salçası ekleyerek bulgurumla salçamı yoğuruyorum. 1 tatlı kaşığı sumak ve 1 tatlı kaşığı pul biber ekleyerek tekrar yoğuruyoruz. Yarım çay bardağı nar ekşisini ekliyorum ve yine yoğuruyorum. Kısırımızı yapıncaya kadar sürekli yoğuracağız. 1 tatlı kaşığı tuz ekleyerek yine yoğuruyoruz. Artık yeşilliklerimizi ekleyebiliriz. Maydanozum, rokam, yeşil soğan, domates, mor lahana ve marulumu. Havucumu ve sarımsağımı da üzerine ekleyerek son bir defa yoğuruyorum. Yoğurma kabımı bu arada değiştirdim. Çünkü diğer malzemeler içine girince oldukça çoğaldılar. Yarım çay bardağından biraz daha fazla sıvı yağ ekleyerek kısır tarifimi sonlandırıyorum. Afiyet olsun. Bizi izlemeye devam edin. Kısırımız artık servise hazırdır. Oh mis, afiyet olsun. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.